Evet arkadaşlar merhaba. Burada yine bir kriptoloji için kısa bir ara vereceğim. Simetrik şifrelemeden bahsedeceğim bugün. Bu biraz sonrasında asimetrik şifrelemeden bahsedeceğim ve bu Bitcoin'de nasıl kullanılıyor onlardan bahsedeceğim. Bitcoin'de asimetrik şifreleme kullanılıyor ama anlamak için simetrik şifrelemeyi de anlatayım dedim. Şimdi simetrik şifreleme şöyle bir şey. Siz bir şeyi şifrelediğinizi düşünün. Burada bir mesajı şifrelediğinizi düşünün. Yani herhangi bir şeyi şifrelediğinizi düşünün. Ne olduğu önemli değil. Simetrik şifrelemede şifrede, yani bu yapılan şifrelemede bu şifrenin tekrar çözümlenmesi de aynı anahtarla oluyor. Yani burada nasıl diyelim? Siz mesela bir mesajı şifrelediniz bir anahtarla. Sonrasında bu anahtarı karşı tarafa gönderdiniz. O kişi o şifreyi yine aynı anahtarla açacak. Biz buna simetrik şifreleme diyoruz. Yani burada mesela işte bu arkadaş bir mesaj gönderiyor. Bu mesajı şifreleyen anahtar da şifreyi çözen anahtar da aynı. Yani bu temel olarak simetrik şifreleme bu. Burada şöyle bir sorun var aslında. Biz şimdi mesajı gönderiyoruz ya. Biz bir de anahtarı göndermemiz gerekiyor. Bir de anahtarın yani güvenli bir şekilde gönderilmesi gerekiyor. Bu bize sorun yaratıyor. Bunu da çözmek için asimetrik şifreleme diye bir şey geliştiriliyor. Bunu da diğer videomuzda bakalım.